Dördüncü tema Milli Kültürümüz. Hoca Nasreddin. Sıcak bir yaz gecesi uykusu kaçan Nasreddin Hoca, pencereden şöyle bir bakınca pırıl pırıl gökyüzü ve o güzelliğe başka bir güzellik katmak için göğe asılmış kandil gibi ayı görür. Hoca bu manzaranın güzelliğini doya doya seyretmek ister ve bahçeye iner. Bir süre güzelliği izleyen hoca, sıcaktan terlediği için susadığını hisseder ve kendi kendine "Dur şu kuyudan buz gibi bir su çekeyim de serinleyeyim bari," der. Ancak hoca kuyuya kovayı indirmek için eğildiğinde bir de ne görsün? Geceyi süsleyen, adeta içini aydınlatan o güzelim koskoca ay kuyunun içinde değil mi? Birden üzülen ve telaşlanan hoca hemen halatın ucundaki kovayı çıkarıp onun yerine irice bir kanca bağlamış ve ayı kurtarmak için atmış kuyunun içine. Ancak aksilik bu ya, halatın ucundaki kanca kuyunun içindeki taşlardan birine takılmasın mı? Hoca halata tüm gücüyle asılmış, asılmış ama halat bir türlü gelmemiş. Bunun üzerine hoca, koskoca ay öyle asılmakla hemen gelecek değil ya. Hadi koca Nasreddin, gün bugündür, göster kendini," diyerek son kez bütün kuvvetiyle bir daha asılınca taşa takılmış olan kanca yerinden kurtulur. Tabii kanca takıldığı taştan kurtulunca bizim hoca da birden sırt üstü yere düşer. Sırt üstü yere düşen hoca bir süre sonra gözlerini açtığında bir de ne görsün? O bakmaya doyamadığı güzel ay parçası tekrardan tüm ihtişamıyla gökyüzündeki yerine gelmiş. Bu duruma çok sevinen hoca, belki düştük falan ama sonunda da ayı düştüğü kuyudan çıkardık," demiş. Selim Ragıp.